İçli köftenin içi için malzemelerimiz: üç tane soğan, yarım kilo kıyma, yüz gram ceviz, bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, maydanoz, tuz, karabiber, pul biber, kimyona ihtiyacımız var. Şimdi yapımına başlıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Önce kıymamı ilave ediyorum. Kıymam kavrulurken soğanlarımı doğrayacağım. İyice kavurduktan sonra salçalarımı ilave edeceğim. Baharatlarımı ve en son cevizimi ilave ettikten, maydanozu da koyduktan sonra kapağını kapatıp biraz dinlendireceğim. Buzdolabında dondurmak için diğer aşamaya geçeceğim. Soğanlarımızı biraz küçük doğrarsak daha iyi olur. Ben robotla doğramayı pek tercih etmiyorum. Suyu çıkıyor çünkü. Soğanlarımı doğradım. Kıymam da kavruldu. Soğanı ilave edeceğim. Yağını ilave edeceğim. Kavurduktan sonra salçalarını ilave edeceğim. Yağ ve şimdi hem biber salçamı hem domates salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı tuz, pul biber, kimyonunu ilave ediyorum. Biraz da karabiber. İyice kavuruyorum. Şimdi maydanozlarımı kıyacağım. Yeterlidir. İçli köftemin içi iyice kavruldu. Baharatlarını da atmıştım. Şimdi cevizini ilave ediyorum. Maydanozunu ilave edip bir karıştırıp kapağını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Aşağı yukarı bir beş dakika kadar dinlenmesi yeterlidir. Sonrasında yuvarlayıp buzdolabında dondurmaya atacağım. Kapağını kapatıyorum.
Kapatın.
İçli köftemin içi hazır. Şimdi bu streç filmlerimi bu şekilde açtım ki şekil verebilmek için bu şekilde istediğiniz boyutta yuvarlak da yapabilirsiniz. Yumurta şeklinde de yapabilirsiniz. Ben şu anda yumurta şeklini vereceğim. Bu şekilde hazırlayarak dondurucuya atacağım. Bu şekilde. Bu şekilde yaparaktan dondurucuya atarım, atacağım. Donduracağım. Sonrasında dışını yapacağız.